Bu bir kayıp kondor masalı. Yani bir hayvan kurtarma macerası. And Dağları'nda yaşayan küçük bir çoban çocuk olan Kaya, yaralı bir yavru kondor buluyor ve ona Kusi adını veriyor. Ama bir gün Kusi ortadan kayboluyor. İşte o zaman dostluk, cesaret ve azim dolu doğa macerası başlıyor. Kaya arkadaşını kurtarmak için dev bir dağa, Aconcagua'ya tırmanıyor. Hazırsanız başlayabiliriz. And Dağları'nın eteklerinde küçük bir köy vardı. Adı Pucara'ydı. Burada yaşayan on yaşındaki Kaya ailesiyle birlikte yaşıyordu. Babası bir lama çobanıydı. Kaya da ona yardım ediyor, dağlarda koyun ve lamaları otlatıyordu. Bir ilkbahar sabahı Kaya yine lamaları otlatmaya çıkmıştı. Quebrada las Concas adı verilen taşlık vadide yürüyordu. Birden bir çalının arkasında tuhaf bir ses duydu. Cıvıltı gibi ama daha güçlü bir ses. Merakla çalıyı araladı. Orada kocaman kanatlı ama küçük bir kuş yavrusu yatıyordu. Kuşun ayağı burkulmuş gibiydi. Kanatlarını çırpıyor ama ayağa kalkamıyordu. "Hey, sen de kimsin küçük dost?" diye fısıldadı Kaya. Kuş kocaman kahverengi gözlerini Kaya'ya dikti. Korkmuş görünüyordu. Kaya büyük babasından bu kuşları tanıdığını hatırladı. Bu bir kondor yavrusuydu. And Dağları'ndaki en büyük, en asil kuştu. Peki ben sana Kusi diyeceğim. Kuçi dilinde mutluluk demekti. Kusi'yi yavaşça kucağına aldı. Yarasına baktı, kırık değildi ama şişmişti. Köye kadar onu taşıdı. Büyük annesi Mama Kila'ya gösterdi. "Vay vay vay, bir kondor yavrusu," dedi yaşlı kadın. "Bu çok önemli bir misafir. Ona çok iyi bakmamız gerekir." Mama Kila şifalı bitkilerden bir merhem hazırladı. Muno otu ve kika köküyle. Kusi'nin ayağına sürdüler. Kaya, Kusi için ahırda yumuşak bir yuva yaptı. Taze su ve yiyecek getirdi. Günler geçti, Kusi'nin ayağı iyileşti. Artık kanat çırpıyor, küçük zıplamalar yapabiliyordu. Kaya ile Kusi çok iyi arkadaş oldular. Kaya dağa çıktığında Kusi onun omzunda oturuyordu. Lamalar bu tüylü arkadaşlarını merakla izliyordu.
Bir sabah Kaya Kusi'ye bahçeye çıkarttı. "Bugün ilk, uç, ilk uçuş denemeni yapalım mı?" dedi heyecanla. Kusi kanatlarını açtı. iki metre, üç metre. Sonra daha da yükseğe. Kaya sevinçle el sallıyordu. Tam o sırada dağların aniden yoğun bir sis indi. La Niebla dedikleri beyaz, kalın bir sis. Bu sis her yeri kapladı. Beş adım ötesi görünmüyordu. "Kusi, geri gel!" diye seslendi Kaya. Ama Kusi sisin içinde kaybolmuştu. Sadece son bir ca sesi duyuldu, sonra sessizlik. Kaya saatlerce bekledi. Sis dağıldı ama Kusi geri dönmedi. Bütün vadiyi aradı. Çalıların arasına baktı, kayalıklara tırmandı. Ama Kusi yoktu. Üzgün bir şekilde köyünün yolunu tuttu. O gece uyuyamadı. Pencereden dağlara baktı. "Neredesin küçük dostum?" diye fısıldadı kendi kendine. Ertesi sabah Kaya yine Kusi'yi aramaya çıktı. Ay Vadisi'ne kadar yürüdü. Burası tuhaf taş şekilleriyle doluydu. Kusi'yi çağırdı. "Kusi, Kusi!" Cevap yoktu. Öğle vakti gölgesi üzerine düşünce başını kaldırdı. Gökyüzünde devasa bir gölge vardı. Bu bir kuş değildi. Uçan bir dağ gibiydi. Kanat açıklığı üç metreden fazlaydı. Kuş yavaşça aşağı indi. Kaya'nın on adım önüne kondu. Bu yetişkin bir kondordu. Gri beyaz tüyleri, kırmızı bir başı vardı. Gözleri bilge ve derindi. "Merhaba küçük çoban," dedi kondor. Sesi gür ama yumuşaktı. Kaya şaşkındı. "Sen konuşabiliyor musun?" "Tabii ki. Biz kondorlar bin yıldır bu dağlarda yaşıyoruz. Her şeyi görüyor, her şeyi biliyoruz. Benim adım Anka. Senin iyileştirdiğin yavru benim çocuğum." Kaya'nın kalbi hızla çarptı. E, Kusi nerede? Ona bir şey mi oldu? Anka kanatlarını hafifçe hareket ettirdi. Sisin içinden korktu, yükseklere çıktı. Şimdi Aconcagua'nın yüksek mağaralarından birinde saklanıyor. Çok korkmuş. Dışarı çıkmaya cesaret yok. "Aconcagua mı?" diye tekrarladı Kaya. "O dünyanın en yüksek dağı değil mi? Buradan çok ama çok uzakta." "Evet, buranın kuzeyinde. yedi bin metre yükseklikte. Oraya gitmek zor ve tehlikeli." Kaya hemen karar verdi.
Ben gideceğim. Onu bulacağım. O benim dostum. Anka başını salladı. Biliyordum. Biliyordum bunu söyleyeceğini. Ama dikkatli ol. Yol uzun ve zorlu. Seni ancak ama ancak güçlülerle değil, iyi kalplilerle gidersen oraya, Aconcagua'ya çıkabilirsin. Peki nasıl bulacağım onu? Yolda sana yardım edecek dostlar çıkacak. Onları dinle, işaretleri takip et. Ve şunu unutma, dağ asla senin düşmanın değil. O sadece seni sınıyor. Ona saygı göster, o da sana yol göstersin. Anka kanatlarını açtı. Hazırlan. Yiyecek, su, sıcak giysiler al. Sabah güneş doğarken yola çık. Ben uçarken seni gözleyeceğim. Ama dağa tırmanmak senin işin. Kaya köye koştu. Anlattığında babası önce izin vermek istemedi. Oğlum, Aconcagua ciddi bir dağ. Yetişkin dağcılar bile zorlanıyor. Ama Mamakila söze girdi. Bırak, bırak gitsin. Kalbinde iyilik olanı dağ korur. Atalarımız bunu hep böyle söyler. Sonunda izin çıktı. Kaya hazırlandı. Babası ona bir sırt çantası verdi. İçine kurutulmuş et, küno, kuru meyve, bir matara su koydu. Bir de dondurulmuş patates. Mamakilla şifalı bitkiler, bir de tütsü verdi. Soğukta yakarsın dedi. O gece Kaya yine uyuyamadı. Heyecan ve korku karışıktı. Pencereden Anka'yı gördü. Ay ışığında dağların üzerinde süzülüyordu. Sabah erkenden yola çıktı. Sırt çantası omzundaydı, yürümeye başladı. Önce tanıdık yolları geçti, lamaların otladığı yeşil vadileri. Sonra orman başladı. Aliso ağaçları, kuenko ağaçları, kuş sesleri her yeri kaplıyordu. Kaya Kusi'yi düşünerek yürüdü. Dayan küçük dostum, dayan. Sana geliyorum. Akşam olduğunda ilk kampını kurdu. Küçük bir de ateş yaktı. Mamakilla'nın verdiği koka yapraklarını çiğnedi, yükseklerde nefes almayı kolaylaştırıyordu. Gökyüzünde yıldızlar parlıyor, And Dağları'ndaki yıldızlar diğer yıldızlara göre çok ama çok parlaktı. Yakamoz dedikleri Samanyolu gökyüzünü ikiye bölüyordu. Tam uykuya dalacakken bir ses duydu. Tıkırtı gibi bir ses.
Ateşin ışığında iki küçük kuş gördü. Gri beyaz tüylü, uzun kuyruklu. "Merhaba," dedi kuşlardan biri. "Sen Kaya olmalısın." Kaya şaşırdı. "Evet, benim. Siz kimsiniz?" "Biz Vivaka değiliz. Viskuna'yız. Yani dağ saksağanlarıyız. Anka bize haber verdi. Seni Puente del Inca'ya götüreceğiz." "Peki ama neden bana yardım ediyorsunuz?" İkinci Viskuna cevap verdi. "Çünkü sen bir kondor yavrusunu kurtardın. Dağdaki tüm cadılar bunu biliyor. İyilik dağlarda hızla yayılır. Hazır mısın? Yarın erkenden yola çıkmamız gerekir." Kaya başını salladı. Viskunlar bir daha konup gözlerini kapattı. Kaya da uykuya daldı. Rüyasında Kusi'yi gördü. Küçük kondor buzlu bir mağarada titriyordu. "Kaya, gel!" diye sesleniyordu. Kaya uyandı. Sabah olmuştu. Viskunlar çoktan hazırdı. "Hadi," dedi ilki. "Bugün Arkones Nehri'ni geçeceğiz. Sonra Korfinki'ye varacağız. Orada başka dostlar bizi bekliyor." Kaya toplandı, sırt çantasını aldı. Yola koyuldular. Artık yükseklik artıyordu. Ağaçlar seyrekleşiyor, hava soğuyordu. Viskunlar önden uçuyor, en güvenli yolu gösteriyordu. Bazen buradan gitme, burası kayalık, tehlikeli diye uyarıyorlardı. Öğle vakti hırçın bir nehrin kenarına vardılar. Burası Rio Horkenos'tu. Su buz gibi ve çok hızlı akıyordu. "Nasıl geçeceğiz?" diye sordu Kaya endişeyle. "Bekle," dedi Viskunlardan biri. Sonra yüksek sesle öttü. "Hey! Hey! Huemular! Yardım lazım!" Bir süre sonra nehrin karşısından iki zarif hayvan çıktı. Gri kahverengi kürkleri, ince bacakları vardı. Bunlar Huemu'tu, And Dağları'nın nadir geyikleri. "Merhaba küçük gezgin," dedi Huemulardan biri. "Seni karşıya geçirelim." Huemular nehre girdi, su onların göğsüne kadar geliyordu. "Hadi atla sırtımıza, ayaklarını suya değdirmeyeceğiz, hiç merak etme." Kaya dikkatlice Huemul'un sırtına bindi. Huemul yavaşça ve dengeli adımlarla ilerledi. Su köpürüyor, çığlık atarcasına akıyordu. Ama Huemul sarsılmadı. Karşıya geçtiklerinde Kaya teşekkür etti. "Siz olmasaydınız asla geçemezdim." "Biz dağın bekçileriyiz," dedi Huemul. "İyi kalpli olan insanlara yardım ederiz. Şimdi dinlen. Yarın daha zorlu bir kısım başlıyor. Plaza de Mulas'a çıkacaksın. Orada hava daha soğuk, yol daha dik."
Kaya kampı kurdu, huemular etrafında otlamaya başladı. Viskunlar yiyecek arıyordu. Kaya ateş yaktı. Anka'yı gökyüzünde aradı, göremedi. Tam o sırada uzaktan bir ses duydu. Tanıdık bir cıvıltıydı. Çok uzaktan, çok yükseklerden geliyordu. Kusi'ydi bu. Hala yaşıyordu. Kaya'nın yüreği umutla doldu. "Dayan Kusi!" diye bağırdı dağlara doğru. "Neredeyse geliyorum." Dağlar cevap verdi. "Geliyorum, geliyorum, geliyorum." Eko, Kaya'nın sözlerini tekrarlayıp durdu. Sabahın ilk ışıklarıyla Kaya uyandı. Gece çok soğuktu. Ateş neredeyse sönmüştü. Hemen biraz odun ekledi ve alevleri canlandırdı. Huemul geyikleri çoktan gitmişti. Viskunlar ise bir kayanın üstünde ötüşüyorlardı. "Günaydın cesur çocuk," dedi biri. "Bugün gerçek tırmanış başlıyor. Plaza de Mulas'a çıkacağız. Burası dağcıların ilk kampı." Kaya hazırlandı. Bacakları ağrıyordu ama Kusi'yi görünce güç buldu. Yola koyuldular. Yol giderek dikleşiyordu. Artık ağaç yoktu. Sadece kayalıklar ve çalılıklar vardı. Hava inceliyor, nefes almak zorlaşıyordu. "Yavaş ve düzenli nefes al," dedi viskunlardan biri. "Sen acele etme. Dağ sabır ister." Öğleye doğru önlerine dev bir taş yığını çıktı. Monera denilen buzul başlangıcıydı. Buzulun erimesiyle oluşan gri renkli taşlar her yeri kaplamıştı. Yürümek çok zordu. Tam o sırada gökyüzünde dev bir gölge belirdi. Anka gelmişti. Kondor Kaya'nın başına daireler çizdi. "İyi gidiyorsun, iyi gidiyorsun küçük çoban," dedi. "Ama dikkatli ol. Buzul başlıyor. Buz çatlakları var. Görünmez olabilirler." "Kusi'yi duydum. Dün gece," diye heyecanla seslendi Kaya. "Yaşıyor. Evet evet yaşıyor. Ama korkmuş ve üşümüş. Bunun için zaman azalıyor. Hızlanmalısın ama dikkatini de kaybetmemelisin." Anka yeniden yükseldi. Viskunlar önden uçmaya başladı. Buzulun kenarına vardıklarında Kaya şaşırdı. Burası Glacier Harkons denen dev bir buz deniziydi. Mavi beyaz buzlar, çatlaklar, derin yarıklar. Güneş vurdukça buzlar pırıl pırıl parlıyordu.
Nasıl geçeceğiz? Bunu diye sordu Kaya endişeyle. Buzulun kenarından yürüyeceğiz, dedi Viskuna. Asla tek başına buzulun üzerine çıkma. Çatlaklara düşebilirsin. Yavaş yavaş ilerlemeye başladılar. Ayakları kayıyordu. Kaya dikkatli adımlarla hareket ediyordu. Hemen bir kaya parçasına tutundu. Hey, yavaş yavaş diye öttü Viskunlar. Tam o sırada buzulun diğer tarafından bir ses geldi. Merhaba, yardım lazım mı? Kaya başını kaldırdı. Buzulların karşısında tuhaf görünüşlü bir hayvan duruyordu. Kürkü kalın, rengi kahverengi ve beyazdı. Burun kısmı uzundu. Ben Vizon'um, dedi hayvan. Buzulların en iyilerinden biriyim. Vizon buzulun kenarındaki gizli bir patikayı gösterdi. Dar ama güvenli bir yoldu. Kaya Vizon'u takip etti. Sen neden bu kadar yüksekte yaşıyorsun diye sordu Kaya merakla. Ben aslında aşağılarda yaşarım ama bugün özel bir iş için yukarı çıktım. Anka'nın yavrusu arayan çocuğa yardım etmem gerekiyormuş. O da sen olmalısın. Dağdaki herkes biliyor mu benim geldiğimi? Vizon güldü. Tabii ki. Dağdaki her canlı birbirine bağlıdır. Birinin iyiliği hepimize ulaşır, birinin yardıma ihtiyacı varsa hepimiz koşarız. Buzulu geçtiler, önlerinde geniş bir düzlük çıktı. Şimdi burası boştu. Sadece rüzgarın uğultusu vardı. Etrafta eriyen buzullardan oluşan küçük göller vardı. Su turkuaz rengindeydi. Burada dinlen, dedi Vizon. Gece da kalacaksın. Yarın en zorlu kısım başlıyor. Kamp Kanada ve Kamp Alaska'ya tırmanış. Kaya kampını kurdu, çadır yoktu ama büyük bir kayanın altına korunaklı bir yer buldu. Ateş yaktı, Mamakina'nın verdiği tütsüleri de yaktı. Kokusu etrafa yayılmıştı. Akşam olunca hava daha da soğudu, sıcaklık daha da düştü. Kaya tir tir titremeye başladı. Tüm giysilerini giydi, ateşe yaklaştı. Tam o sırada uzaktan bir ses duyuldu. Bir uğultu gibiydi. Giderek yaklaşıyordu.
Aniden şiddetli bir rüzgar çıktı. Viento blanco. Beyaz, rüz, beyaz rüzgar denirdi buna. Her şeyi donduran buz gibi bir rüzgar. Ateş söndü, Kaya korktu. Rüzgar o kadar şiddetliydi ki ayakta durmak bile çok zordu. Kaya kendini kayalığa sıkıca tutturdu. Yardım diye bağırdı ama sesi oraya gelmez. Rüzgar saatlerce sürdü. Kaya donmak üzereydi. Elleri ve yüzü uyuşmuştu. Pes etmem diye fısıldadı kendi kendine. Kusi beni bekliyor. Tam o sırada göğsünde bir sıcaklık hissetti. Mama Kila'nın verdiği muska vardı içinde. Mama Kila'nın verdiği muska içinde huma taşı denilen özel bir taş vardı. Aniden ısınmaya başladı. Bu küçük, sıcacık an Kaya'yı ayakta tuttu. Bu küçük sıcaklık Kaya'yı ayakta tuttu ve rüzgar nihayet durdu. Her yer buz kesmişti. Kaya hemen yeni bir ateş yakmaya çalıştı. Ama elleri o kadar uyuşmuştu ki kibriti tutamıyordu. İzin ver bana, dedi ses. Kaya başını kaldırdı. Yanında küçük tüylü bir hayvan duruyordu. Vizaksa'ydı bu. Dağ tavşanına benziyordu ama kuyruğu daha uzundu. Vivetsa Kaya'nın elinden kibriti aldı, becerikli patileriyle kuru otları tutuşturdu. Ateş yeniden yanmaya başladı. Hey, teşekkür ederim, dedi Kaya sesi titreyerek. Bu da kimse yalnız kalamaz, dedi. Özellikle de senin gibi iyi yürekli biri. Ateşin başında ısınırken Vikaka hikayesini anlattı. Ben bu dağlarda doğdum. Bu fırtınaların çığları, her şeyi çok ama çok farklı. Korkmadın mı hiç diye sordu Kaya. Tabii ki korktum ama korku seni durdurmamalı. Seni dikkatli yapmalı sadece. O gece Vizaka Kaya'nın yanında kaldı. Onun sıcak tüyleri Kaya'yı ısıttı. Sabah olduğunda Kaya kendini çok ama çok iyi hissediyordu. Evet. O gece Visakka Kaya'nın yanında kaldı. Onun sıcak tüyleri Kaya'yı ısıtmıştı. Sabah olduğunda Kaya kendini daha iyi hissediyordu. Ama yeni bir sorun vardı. Yiyecekleri azalmıştı, su matarası neredeyse boştu. Endişelenme, dedi Vizaka. Dağ sana her zaman bir yol gösterir. Vizaka ona küçük bir buzul gölgesine götürdü. Bal su temizdir. Bu su daha da temizdir. Buzul suyu içebilirsin. Sonra bir kayalığın yanında Letra adlı bir bitki gösterdi. Bunu ateşe yak. Isı verir. Ayrıca şu yarata onun kökleri. Onlar yenir. Kaya bu bilgileri topladı. Soka ona dağda hayatta kalmanın sırrını öğretti. Yola çıkmaya hazırlanırken gökyüzünde Anka'yı gördüler. Kondor alçaktan uçuyordu. Kaya diye seslendi Anka. Pusuya yaklaşıyorsun. O Kamp Kolera'nın üstündeki bir mağarada. Ama dikkat et, yol çok tehlikeli. Üstündeki bir mağarada ama dikkatli ol, yol çok ama çok tehlikeli. La, La Canaleta denen yeri geçmen gerekecek. Burası kayalık ve bayılır. Bayılır. Ne yapmalıyım? Güvenli adımlar at. Acele etme ve unutma. Dağa saygı göster. O zaman sana yardım edecektir. Anka yeniden yükseldi. Kaya yola koyuldu. Yol gerçekten de dikleşti. Trapecio denen kayalık bölgeye geldiler. Burası üçgen şeklinde kayalardan oluşuyordu ve tırmanmak gerçekten çok zordu. Kaya yavaşça tırmandı. Bir anda ayağa kaldı, dedi. Neredeyse düşüyordu. Vizaka hemen bağırdı. Sağına bak, küçük bir çıkıntı var. Kaya sağa baktı. Gerçekten de küçük bir kaya çıkıntısı vardı. Teşekkürler, dedi. Birlikte çok daha güçlüyüz. İşte orada diye bağırdı Viskunlardan biri. Kamp Kolera. Kusi, Kusi orada. Kaya heyecanlandı ama aynı zamanda yorulmuştu. Bacakları ağrıyor, nefesi daralıyordu. Burada kal, dedi Viskanka. Dinlen, sabah taze güçle devam et. Son düzlüğe çıkman gerekecek. Kampı kurdular. Hava çok soğuktu ama artık bizim yapabileceğimiz bir şey yoktu. Buzul suyu içti, yareta köklerini yedi. Gece olunca gökyüzünde yıldızlar parlıyordu. Bu yükseklikte yıldızlar daha da parlaktı. Kaya köyündekini, köyündeki ailesini düşündü. Onların onunla gurur duyacağını umuyordu.
Tam uykuya dalacakken açık bir ses duydu. Çok zayıftı ama tanıdıktı. Kaya, Kaya. Kusi'ydi bu. Çok yakındı. Kaya hemen fırladı. Kusi, benim, geliyorum. Korkuyorum. Dayan. Dayan. Geliyorum. Seni alacağım. Ses kesildi. Kaya'nın yüreği sızladı. Kusi gerçekten de çok korkmuştu. Ve zaman daralıyordu. Biz Hakk'ın yanına geldik. Üzülme, onu bulacaksın. Sabah birlikte çıkarız. O gece Kaya çok az uyudu. Hep Kusi'yi düşündü, sabahı iple çekti. Güneş doğarken herkes hazırdı. Son tırmanış başlayacaktı. La Canaleta onları bekliyordu. Ve ötesinde Kusi. Kaya sırt çantasını aldı. Vizaka'nın yanında, Viskunlar önde, Anka gökyüzünde. Yolculuk yeni başlıyordu. Evet, bugünkü masalımız bu kadar. Yarın yeni bir masalda yeniden görüşmek üzere. Hatta devam masalında. Ne dersiniz? Yarın yeni bir farklı masalda yeniden görüşürüz. Masalı beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, abone değilseniz de abone olup zil bildirimlerini açmayı unutmayın. Yarın yeni bir masal. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.